Turizm bölgelerinde günlük kiralık ev tartışması başladı. Muğla'da bazı ev sahiplerinin kiracıları çıkarıp evlerini günlük kiraya vermesi tepkiye neden oldu. Şimdi ayrıntıları alacağız. A Haber ekibinden Vural Efecik ve konuğu bizi bekliyor. Vural, söz sizde.
Turistler gelecek, evimi boşaltın. Turizm bölgelerinde kiracıların son günlerde en çok duyduğu kelimelerin başında geliyor ve şu an itibariyle bir mantar gibi çoğalmış durumda günübirlik konut kiraları. Bundan iki üç yıl önce aylık bir artı bir e, dairelerin kirası altı yüz lirayken şimdi günlük kiraları beş yüz liraya çıkmış durumda. Tabii ki bu durumda başta emlakçılar, otelciler ve acentacıların isyan bayrağını açmasına neden oldu. Canlı yayın konuğumuz var. Bodrum Emlak Müşavirleri Derneği basın sözcüsü Serkan Zeki ÖZTUNCAY. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, mantar gibi çoğaldılar ve günübirlik e, konut sistemi adeta emlak sektörünü çıldırtmış durumda. Efendim gelişmeler nedir? Bize anlatır mısınız biraz?
Pandemi süreciyle beraber başlayan bu talep e, hız kesmeden hala devam etmekte. E, bu da tabii doğal olarak tatil amaçlı geldikleri için vatandaşlarımızın günübirlik olan kiralık olan evlere talebi arttırmakta. E, bahsettiğiniz gibi bundan birkaç sene önce aylık bin T L'ye kiraya verdiğimiz, yıllık kontrat yaptığımız e, kişilere şu an artık e, yedi yüz elli T L'den başlayarak günlük kiralamalar yapmaktayız. Villalarda bu rakam bin beş yüz T L'den günlük olarak başlamakta. E, dolayısıyla bu dairelere olan talep devam ettiği sürece de muhtemelen e, fiyatların daha da e, artacağını düşünmekteyiz.
Evet, şimdi e, özellikle Bodrum, Marmaris, Fethiye gibi turizm bölgelerinde vatandaşlar evlerini kiraya vermek için sıraya girmiş durumda. E, bunun e, nasıl denetlenecek efendim? Kayıt dışılık nasıl e, e, bertaraf edilecek?
Tabii şimdi burada günübirlik kiralık dediğimiz zaman e, yirmi iki Kasım iki bin on altı yılında resmi gazetede yayınlanan altı yüz yetmiş sekiz sayılı e, kanun hükmünde kararname ile, ile e, çerçevesi çizilmiş durumda. Aslında bugün bir mal sahibi evini günübirlik kiraya vermek istiyor ise öncelikle iskanıyla beraber belediyeye başvurması, günübirlik kiralamak yapmak için izin alması ve daha sonra da bölgesinde bulunan jandarma, polis gibi güvenlik güçleriyle dosya açtırması ve bunların kimlik bildirim, kime kiraya verdiyse kimlik bildirim sistemine işletmesi gerekir.
Evet. E, dolayısıyla burada e, kimler mağdur efendim öncelikle?
E, tabii ki şimdi emlak ofisi olarak bizler e, mal sahiplerinin de bu talepleri doğrultusunda e, günübirlik kiralıklara çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Apartlar, oteller, onların da e, bir isyanı söz konusu. E, kayıt dışı yapılan bu işlemlerden dolayı e, resmi olarak çalışan bizler gerçek anlamda e, müzdaripiz.
Peki. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, canlı yayın konuğumuzun da bildirdiği gibi özellikle turizm bölgelerinde günübirlik konut sistemi adeta çıldırmış durumda. Fiyatlar da uçmuş durumda. Emlakçılar, otelciler ve acentacılar bu sorunun bir an önce çözülmesini istiyorlar diyerek sözü Bodrum'dan merkeze bırakıyoruz.
Vural, çok teşekkür ediyoruz.